Merhaba arkadaşlar, ben Enes, Minecraft Ajansı'ndan. Bugün sizinle online Survivor çekeceğiz. Bundan önceki Survivor serimi tam bitirmemiştim. Dünyalar falan kayboldu. Gördüğünüz gibi hiç dünya yok. Yine açacağım. Bazı CD kart falan problemim oldu. 5 ay falan süre, 5-6 aydır Minecraft çekmiyorum. Bıraktıydım, oynamadıydım. Bir de başka bir kanal daha var. Abdullah yanımda, online beraber çekeceğiz. Abdullah'ın da bir kanalı var. Onda da bazı bölümler var. Texture pack falan skin yapmayı. Onları da izlersiniz. Ben söylemiş olayım. Evet, başlayalım. New My World silelim. Minecraft V D O, tamam. Survivor Seed yok. Başlayalım. Abdullah, sen hazırsın. Bağlandın değil mi?
Hazırım.
Tamam. <clears throat> Video çok uzun çekmeyeceğim. Şimdiden bir dakika oldu. Hemen bir aşağı yukarı 6-7 çekip 6-7 dakika.
Bağlandım mı?
Bir dakika açayım hatta.
Bağlan.
6-7 dakika çekip ondan sonra bırakacağım.
Ben de bağlanıyorum.
Karlı bir yerde doğduk. Şu ileride bir inek var, onu keselim. Hop hop, gel buraya lan. Yavrularına dokunmayalım, büyüsün.
Ya benim internet gitti, bağlanamadım.
Nasıl ya?
Bağlanıyor. Tamam.
Hayır ya, şansa bak, hiçbiri çıkmadı. 3 et.
Çok ayrılma, ben de geliyorum.
Aynı yerdeyim ya, inek kesiyorum. Ya şansa bak, her yer buz. Ne yapacağız burada ya?
Ben de geldim.
Şurada gördüğünüz gibi yazdı zaten.
Neredesin?
Oha, bundan da hiç çıkmadı. Şuradayım. Vay. Minecraft Ajansı'nın skinini giymişsin.
He.
İyi. Bende de Mickey'nin skin'i var. Ama şimdi gözükmüyor benim gözümden olduğu için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bizim kanalın simgesi olan skin var. Bende de Mikel, yani benim uydurduğum. Ya ben küçük bir hikaye uydurayım dedim şöyle. Herobrine ve Steve'in kardeşi gibi bir şey yani. Mikel. Bundan önceki videomda göstermiştim.
Aa, koyun.
Büyük benimdir.
Oha.
Texture pack'te koyunların tipi biraz kötüymüş. Gel buraya. Kaçışın yok koçum. Çıkın, şurada bir ağaç gördüm. İyi bari toprak varmış. Yoksa başka bir bölüm açacaktım ya.
Keselim ağacımızı.
Ama şuralarda da ağaçlar var karşıda.
Kes kes ağaç kes. Bol bol ağaç kes.
Su buldum.
Su mu?
Bu taşlar falan var.
Tamam ya. Sen bol bol odun topla şimdi. Lazım olacak.
Ben karşıdaki dağlardayım. Karşıdaki dağda.
Karşıdaki dağ mı?
Burada ağaçlar var. Karşıdaki tane dağ var.
Ha gördüm, dağdan fark gördüm. Allah düştüm lan.
Aa, koyun buldum. 3 tane.
İyi.
Onların üçü benim. O dağın orada aşağıda.
Sen nereye gidiyorsun?
O dağın oradayım, aşağı indim. Koyun
Ha orada öbür tarafta da galiba tavuklar mı var, koyunlar mı var? Göremedim. Tavuk mu koyun mu ne tavukmuş. Yavru koyunları kesme ha.
ben senin altındayım.
Biliyorum biliyorum, görüyorum, isminden belli zaten. Arkadaşlar kamera kötü. Yani açık konuşalım. Kamera rezalet çekiyor. Sesim de iğrenç geliyordur. Ama gene de ben çekiyorum. Video çekme programı buldum. SCR Pro'yu indirmiştim. Root dedi. Benim telefonda bir yıl garantisi var. Root atmadım. Bir yıl bitince ondan sonra Abdullah ile ben bir film bile çekmeyi düşünüyoruz yani. Yani onun için tesisat hazırladık. Yani garantisi bittiği gibi telefonumu hemen root atacağım.
Sen neredesin?
Ben mi ağaç kesiyorum ya üstte.
İyi tamam, ben de geliyorum oraya.
Evet, 10 tane odunun zor oldu ya da.
Benim de 0 odunum var. 3 tane yünüm var.
Kaç dakika oldu? 5 dakikaya yaklaştı. Keselim. Hemen atla gel. İlk gün gün çekeceğim. Akşam oldu mu videoyu bitireceğim. Evet, akşam da biraz geç olacak gibi. Video çünkü bir dakikada oradan verdik. Video çok uzun olunca atılması zor oluyor. Telefondan atıyorum ben. Bilgisayar pek kullanmıyorum. Alıştım artık telefona. Şu ağacı da keselim. Atla gel. Şu ağacı da kesiyorum ben.
Ben de sen bunu kesiyorsun. Ben diğerini kesiyorum.
Ondan sonra evimizi yapalım. İlk akşam ayakta kalacağız herhalde. Oha çok önlü. Tamam.
Senin kaç tane odunun var?
18. Bir tane mod vardı.
18. Benim de kaç tane var?
Mod yapacaktım. Yapmadım. O düğün köşesi. Aha şuraya süper ev olur. Gel gel şuraya gel. Beni görüyor musun?
Ha, gördüm.
Buraya var ya, burayı toparlarız.
Gördüm.
Suyu sakın kapatma. O mekan süper ya.
Buraya tarla gibi bir yer yaparız.
Dur dur. Şu toprakları bir toparlayalım etrafı.
Güzel güzel. Süper oldu var ya, buraya bir ev yapacağım. Suyu akıtalım da zaten 3 su oldu mu sınırsız su oluyor bildiğiniz gibi. Şu an sınırsız zaten orası.
Ben dağdayım, karşı dağdayım. Ağaç kesiyor.
Tamam ben evi yapmaya başlıyorum. Hayır, akıntı oldu.
Tamam.
Sınırsız su olacaktı, olmadı. İyi olmadı, olmadı. Olmuyor. Chest yapalım. O ne chest'i lan? Çalışma masası. İngilizcesinin ismini unuttum. Çalışma masasının İngilizcesi neydi? Odunları koymaya başlayalım. Yerin altına mı yapalım ve odunlardan mı yapalım?
Sen bilirsin.
Odunlardan düşüyor.
Sen benim de odun geçiyor. İşlenmemiş odunlardan mı yapıyorsun?
Ne yapacağım başka? Dinguk. Lan. Neyse şuraya şunu koyalım. Şuraya kapı yapalım bari. Akşam olamayacak herhalde ya. Böyle bu gidişle akşam olmayacak hava. Hadi be güneş ya. Akşam ol artık. Şöyle yapalım.
Ev küçük mü yapacaksın?
He ya yeter ya. Ne yapacaksın? Daha büyük evi ne yapacaksın?
İyi tamam, ben de 17 tane şey topladım geliyor.
İşlenmemiş mi?
He.
Ya arkadaşlar bu videoyu attıktan sonra izlerseniz yoruma yani mod yapayım mı yapmayayım mı ona yazın. Ona göre bazı modlar yapacağım. Örneğin ağacın en altını kesince bütün ağaç düşüyor. Onları anlatabilirim size sonra. Video olarak yap derseniz.
İyiymiş.
O modu yapacağım. Yoksa böyle ağaç kesmek zor oluyor. En alttakini kesiyorsunuz, üstü dökülüyor zaten ağacın direkt. Daha başka modlar da var değişik değişik. Kılıç, başka kılıçlar geliyor. Oo, yere koydum odunu. Chest yaptım ama ne chest ya. Crafting table ha, aklıma geldi.
Ben yaptım.
Ben de yaptım. Şurada odun bitti ya. Bir tane odun kaldı şuraya. Onu koyuver. Şurada bir tane boşluk kaldı. Oraya odun koyuver.
Nereden çıkacağım ben buradan ya? Hiç çıkacak yer yapmamışım ki.
Tepeye çıkıp da ne yapacaksın? Ne yapıyorsun lan?
Odun koydum.
Abi dur ya.
Koydum ben. İçeri şöyle koyalım. Bak ben köşemi seçtim abi. Ya ben bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Artık arkadaşlar. Şöyle gel lan bana bak. Videoyu böyle bitirelim. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. İkinci bölümle görüşmek dileğiyle. Ve beğenip abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.